Onların bize ihtiyaçları var ve biz bu onların ihtiyaçlarını karşılamak zorundayız.
Kentlerde ve kırsal kesimlerde köpek popülasyonu artışı devam ediyor. Yetkililer bu konunun çözüme kavuşması için çeşitli projeleri hayata geçiriyor.
Bu çip sayesinde kime ait olduğunun, hayvanların aşılarının yapılıp yapılmadığının, e, ileride herhangi bir hırsızlık olayıyla veya başıboş kaldığı zaman kime ait olduğunun belirlenmesi amacıyla böyle bir uygulamaya başlandı.
Sahipsiz hayvanların beslenmesini ve kısırlaştırılması görevini üstlenen gönüllülerin sayısı da her geçen gün artıyor.
Onlar bize Allah'ın emaneti. Biz onlara ne kadar çok merhamet edersek Rabbim de bize merhamet edecektir. Bunu unutmayalım, bu bilinçte olalım.
Karaman'ın Yollarbaşı köyünde yaşayan Derya Demirel de bu gönüllüler arasında yerini alıyor. Yaklaşık dört yıldır sokaktaki köpeklerin beslenmesine katkı sağlayan Demirel, sokaktaki hayvan popülasyonunun azalması için harekete geçilmesi gerektiğine dikkat çekti.
Bizler evet besleme yapıyoruz. Onlara dayanamıyoruz, onların açlığına, hastalığına, aç sefil olmasına hiçbir şekilde dayanamıyoruz. Ama biz sadece o an günü kurtarıyoruz onlar için. Baktım gördüm ki bu sadece beslemek çözüm değil. En önemli çözüm kısırlaştırmak. Doğan yavrular artan yıllarda beraber katlanaraktan maalesef ki tekrardan artış meydana geliyor. Yetkililerden istediğim el birliğiyle güzel noktalara taşıyalım. Bazı yerlerde, bazı bölgelerde bazı gönüllü arkadaşlarımız belediyelerle beraber çok güzel adımlar atıyorlar. Neden biz de Karaman'da gönüllülerle beraber güzel bir adımlar atmayalım? Yeter ki yetkililer bizim sesimizi duysun.
Köpek sahiplerine seslenen Demirel, vicdan muhasebesi yapılması gerektiğini hatırlattı.
Dişi köpekler özellikle yavruladığı zaman maalesef ki biz insanlarımız onları çuvallarla belli bir yerlere bırakıyoruz. Başka köylere bırakıyoruz. Veyahut da ormanlara, dağlara atıyoruz. Bu değil. Bunun günahına girmektense kısırlaştır ki kendi köpeğinin nüfusunu kontrol altına al.
Aç kalan köpeklerin saldırganlık özelliği gösterdiğini kaydeden Demirel, muhtarlıkların devreye girmesi gerektiğinin altını çizdi.
Sadece iller değil, köyler, kasabalar bu konuda bilinçlendirilecek. Bu konularda o köylerde yaşayan kişilerle, muhtarlar aracılığıyla beraber bu nüfusu kontrol altına alabiliriz.
Demirel, son zamanlarda yaşanan olumsuz köpek olaylarıyla siyasi rant elde etmek için kaos ortamı oluşturulmaya çalışıldığını kaydetti.
Bu sadece canlarımızın hayatını daha çok fazla tehlikeye atıyor. Biz bunlarda suçlu aramaktan ziyade biz neler yapabiliriz o yetkililerle beraber? Belki de bilmedikleri, görmedikleri, duymadıkları, haberdar olmadıkları durumlar oluyor. Kaos oluşturmak yerine yapıcı bir şekilde ilerleyelim ki daha güzel noktalara gelebilelim.